Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. İzmir Demir Çelik Teknik Analizi ile karşınızdayım. İzmir Demir Çelik'e baktığımız zaman 2.82 ve 2.89'da direnç fiyat aralığımız bulunmakta. 2.66 ve 2.58'de destek fiyat aralığımız bulunuyor. En ciddi desteğimiz 2.25'te, en ciddi direncimiz 3.06'da bulunmakta. Yukarıdan gelen düşeni kırabilmemiz için 2.82'nin acemli bir şekilde kırılması gerekiyor. Burayı birçok kez test etmişiz. Hatta kırmayı da başarmışız. Fakat 2.89'daki dirence takılmış gözüküyoruz. Aşağıdan gelen, daha önceki aşağıdan gelen destek kanalımızın üzerinde kapatmışız. İndikatörlerimize baktığımız zaman şu anda RSI indikatörümüz 70.59'a tekabül ediyor. 70'in üzerinde aşırı alım bölgesinde, fakat hareketli ortalamamız yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. Stokastik indikatörümüze baktığımız zaman 72.72'ye tekabül ediyor. Aşırı alım bölgesinden aşağı sarkmışız ve hareketli ortalamalarımızda yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. Şimdi günlük hareketli ortalamalarına baktığımız zaman İzmir Demir Çelik hissemizin şimdi 9 günlük hareketli ortalamamız birinci destek fiyatımıza tekabül ediyor. 2.66'ya tekabül ediyor ve 9 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde hareket ediyoruz. 5 günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 2.72'ye tekabül ediyor. 5 günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde kapatmışız. Yani 2.72'nin altına sarkmadıkça kısa vadede yukarı yönlü hareketini gerçekleştirebilir. O yüzden 5 günlük hareketli ortalamayı da ayrıca takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. 20 günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 2.72'ye tekabül ettiğini görüyorum. Pardon, çok affedersiniz, 2.54'e tekabül ediyor. 20 günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde hareket ediyoruz. Burada önemli olan, şimdi burada zaten Cuma günü 2.69 civarı bir tepki alımı gelmiş. Destek bulmuşuz ve 2.82'ye kadar yükselip bir satışla 2.74'te kapatmışız. Buradan 2.74'ten açılışta yine bir tepki alımı destek gelebilir. O yüzden öncelikle 2.82 ve 2.89 direnç fiyat aralığını takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle yapalım. Daha önce 2.95'i de test edip kıramadığımızı görüyorum. Burası da önemli. 2.82, 2.89, 2.95 direnç fiyatlarımız bulunmakta. Eğer buraları test edip kırabilirse yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Buraları test edip kıramaz ise 2.66 ve 2.58 destek fiyat aralığımıza onay için gelebilir. Bir de şöyle yapalım. Daha önce 2.50 dirençmiş. Burayı da şu an destek yapabilir. Burayı da takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şu anda görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.